Evet arkadaşlar, 10. soruya baktığımızda burada EX, EY, EZ yani eşik enerjileri arasındaki ilişki nasıldır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar baktığımızda X fotoseli için en küçük akım şiddeti I. Buna göre bu belirtildiğine göre Y ve Z fotosellerin akım şiddetlerinin X fotoseline göre akımından daha büyük olduğu tablodan anlıyoruz. Yani I'ye 2I olarak. Baktığımızda eşik enerjisi kesme potansiyeline eşittir. Dolayısıyla küçük akım şiddetine sahip olan X fotoseli için en büyük kesme potansiyeli de V'dir diyebiliriz. Sonuç olarak baktığımızda arkadaşlar burada X fotoselin eşik enerjisi EX eşittir V olabilir. Buna V dediğimizde Y fotoseli için akım şiddeti 2 olduğuna göre kesme potansiyeli de Y'nin kesme potansiyelinin 3 kat daha büyük olduğunu ve dolayısıyla da arkadaşlar Y potansiyelinin eşik enerjisinin de 3 ve X'e göre 3 kat olduğunu söyleyebiliriz. Z fotoseli için ise arkadaşlar akım şiddeti 2. Kesme potansiyeli de Y fotoseline göre 2 bölü 3 oranında daha düşüktür. Bu durumda da arkadaşlar Z fotoselinin eşik enerjisine de 2 bölü 3 V diyebiliriz. Sıralamasını yaptığımızda arkadaşlar EX V'ye, EY 3V'ye, EZ ise 2 bölü 3 V'ye eşit olur. Burada sıralama yaptığımızda arkadaşlar EY en küçük oluyor. Daha sonrasında EZ ve en büyük EX olacaktır. Cevabımız bundan dolayı Diyarbakır.